İmza. Burada mıydınız? Burada var mı? İstersen yanına atayım. Oğlum. Kapat dedin, kapattım. Sen yavşaklığına bana neye ceza versin oğlum? Bolu jandarma. Adam mısın lan sen?
Kaç kişi takip ediyor bunu?
Biz kurallara uymasak bilmiyoruz. Özür dileriz. Yaktık. Kapat dedin, kapattık. Niye lan gelip? Bir de bir saat bekliyorsun. <laughs> Arabanda MasterChef Murat sana gelecek, yalvaracak. Daha biz kime?
Kaç para çekme. Kaç para? Para abi.
iki yüz T L dedi firma.
iki bin lira olsun. Kaç para?
iki yüz lira.
iki yüz mü abi? O kadar çıkma. Tamam. Bırak arabayı. Bırak arabayı abi.
Beyefendi.
Çek baba şuradan iki yüz lira.
Beyefendi.
Baba al.
Aracın sahibi siz misiniz?
Benim.
Tamam, bir kimliğinizi alabilir miyiz?
Vereceğim. Al abi.
Memur beyler işlem yap.
Paranı al abi.
Tamam, kontrol edelim. Aracı uygunsuz park etmişsin buraya.
Evet, uygun fark ettim abi.
Tamam, aracı o zaman dolayı çekiyoruz.
Al abi. Al abi. Fazlasını al abi.
Kardeşim senin paraya ihtiyacın yok.
Al abi.
Al paranı cebine koy.
Al.
Al paranı cebine koy.
Al.
Çek aracı, kimliğini ver bana.
Terbiyesizlik yapma, maskeni tak.
Al paranı da.
Takarız, maskeni takarız.
Al paranı cebine koy.
Ben söyledim.
Al paranı cebine koy. Senin paranın kimseye lazım değil.
Ben burada amire daha önce de tişört dağıttım, idare ettiler.
Burada da kimseye, burada da kimseye şov yapma. Bakın hakkınızda şikayet var.
Yalnız olur, olur, olur.
Hakkınızda şikayet var. Karakola gelmeniz gerekiyor.
Gideceğiz.
Tamam buyurun arkadaşlar alın.
Hadi abi.
Bir kimliğinizi alalım. Al al al. Al.
Hadi abi.
Bir maske verin arkadaşlar.
Sağla. Sağlı. Al. Al al al. Tamam.
Al baba.
Maskeni tak, maske verin arkadaşlar.
Maske verin abi. Çekme abi arabayı.
Memur beyler çekmemi talep
Çekme abi.
Sen bir dur.
Tamam sen onun hiçbir şey yok.
Abi çekme.
Onunla bir şey yok.
Çekme.
Onunla bir şey yok.
Parasını vereceğim, çekme.
Par- ne parasını vereceksin ya?
Çekemezsin. Abi tamam, ben gelmişim, başına çekemezsin. Başındayken çekemezsin.
Mehmet Bey.
Başındayken çekemezsin. Başındayken çekemezsin. Arabadan indiremem ama çekmeden çekti, kurtarırım. Abi yemişim memuru abi.
Tamam tamam arabayı şey yap. Arabayı indir. Yemişim falan bak terbiyesizlik yapma.
Abi etme, sen yapma.
Haddini bilerek konuş.
Sen yapma.
Yemişim falan diye hiçbir şey konuşamazsın.
Baba sen yapma.
Yemişim memuru falan devletin memuruna hakaret edemezsin sen.
Sen şu anda
Bir haddini bilerek konuş.
sen şu anda çekilmiyor, çekmeye çalışıyorsun.
Tamam çektirmeyeceğim arabanı ama hakaret edemezsin.
Getirme.
Haddini bilerek konuş.
Özür dilerim.
Özür dileyeceksin tabii. Devletin bu, bu kadar adamı seninle uğraşıyor burada.
Uğraşık tabii.
Ne demek uğraşacak? Sen kimsin seninle uğraşacak? Kimsin sen?
Ben kimseyim.
Tamam bu arkadaşı bir arabaya alalım.
Alın arkadaşı. Al yürü geç geç.
Alın abi. Alın beni. Tamam. Alın abi.
Tamam al arabaya.
Yemişim memurunu.
Alın abi.
Geç şöyle. Bırakın arabasını.
Al abi.
Tamam bir hava üst araması yap. Üst araması yap önce. Üst araması yap, üstünü arayayım önce. Üstünü arayayım önce.
İstediğini ara.
Girme, girme oraya, girme oraya.
Lan benim servise girme.
Tamam tamam geç.
Denetimli servise girme.
Ne diyorsun sen?
Denetimli servise girme zaten.
Git. Tamam geç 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 geç. Git. Git lan. Gir arabaya. Allah Allah.